Ne istiyorsun göster bana. Al bakayım çocuklara göstere göstere yiye mi? Sorun olursa Ali amcadan aldım de. Hadi çaya çorbaya doldur torbaya hacıya hocıya karıya kocaya Çolağa çocuğa yaşlıya genci her kesime helva. Evet camide koca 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 karılara koca buldurur helva ne helvaymış be. Aşık olamayanlar arayıp da bulamayanlar bulup da mutlu olamayanlar en büyük aşklar pambıkla başlar pambık. Ama Fatma Gül'e böyle saydım saydım almadı, başına gelmeyen kalmadı. <laughs> Hem Seda Sayan'a dedim bir tane al biriyle kal dedim almadı, çıkmadı erkek kalmadı. <laughs> Türkiye'nin yarısını götürdü karı, bak demedi <laughs> demeyin. Hadi demedi dinleyin, demedi kalın, hadi bakalım yandan yandan göbek atalım. Köpeğinizin pençesi, evinizin penceresi, benden şeker almazsan olasın bulaşık tenceresi. Bahçeden topladım elmaları, üstüne döktüm kırmızı narı. Eğer sen de helva almazsan evde kalasın koca karı oynaya oynaya gelin çocuklar babanızın parasını yiyin çocuklar en akıllı çocuk babasının parasını yiyen çocuktur ne abi? akıllı çocuk ağlar tepinir yerlere yatar kazınır yine de ister almazlar sortalığı birbirine katlar annesine kum babasına taş atar nasıl moralin düzeldi mi abi <laughs> Süper. Bende de düzeliyor. Ne kadar şeker o kadar moral. <laughs> Allah daha çok versin. Amin cümle bir de. Size çok para versin ki siz de benden şeker alın. <laughs>